iki bin yirmi altı yılında bu iki burç resmen kadersel dönüşüm değişimler yaşayacak. Hem de öyle minimal değil, en majöründen. Ama önce öyle bir burç var ki onu önce bir sahneye almak istiyorum. Tabii ki kovalar. Çünkü kovalar iki bin yirmi altı yılı boyunca kendinizi baştan yaratacaksınız. Son iki yıldır iç dünyanda görmezden gelemediğin hani o karanlık akıntılar vardı ya, ara ara yüzeye çıkan ama tam adını koyamadığın duygular, gölgeler, hatta içsel çatışmalar. İşte iki bin yirmi altı tüm bunların hepsini gün ışığına çıkarıp içindeki senle dışındaki seni aynı hizaya sokacak. Dönüşümün de işte burada başlıyor. Plüto zaten iki bin yirmi üç yılından beri geliyorum diye bağırıyordu. Plüto senin burcuna geçti evet ama hani gökyüzünün çok ağır mafyası. Yani bu böyle iki ayda falan etkisini göstermez. Ağır ağır, yavaş yavaş. Yıkar, yeniden kurar. Sonra bir daha yıkar. Gerçek dönüşüm de işte burada başlar. Seni bu yıl özel yapan en büyük şey ne biliyor musun? Bu yılın başında Kova burcunda bir güneş tutulması olacak. on yedi Şubat'ta olacak, şimdiden not al. Bu tutulma senin için resmen reset tuşu. Kendine alan açmak, özgürlüğünü büyütmek, yıllardır o bastırdığın enerjiyi serbest bırakmak. Sanki kimliğinin, karakterinin öyle bir yanı vardı ki yıllardır kilitli bir dolaptaydı ve sen bunu yıllar sonra ilk defa açıyorsun. on iki Ağustos'ta da tam karşı burcunda Aslan'da ikinci güneş tutulması olacak. Burada karşına kadersel bir kişiyi çıkartıyor olacak. Bir partner olur, bir aşk bağlantısı olur, bir iş ortağı, bir yol arkadaşı, bir dost olur. Bekarsan potansiyel eşinle tanışabilirsin. Üstelik sıradan biri de değil, biz zaten tanışıyorduk hissi olan biri. Yani geçmiş yaşam bağı taşıyor olacak. Kadersel eş analizini almadıysan şimdiden almak için profilimdeki Shopier linki üzerinden satın alabilirsin. İlişkin varsa ilişki bambaşka bir seviyeye atlıyor. Taşınma, evlilik, yurt dışı gibi büyük kararlar alabilirsiniz. Evli ve uzun ilişkili kovalar içinse daha çok güçlü işbirlikleri, para akışı ve prestij getiren bir takım anlaşmalar ve ortaklıklar gündemde. Şimdi gelelim o esas iki burca. iki bin yirmi altıda en çok başarıya ulaşacak olan o iki burç. Tabii ki yengeç ve aslanlar. Bu iki burç bu sene hangi alana odaklanırsa odaklansın hepsi inanılmaz hızlı ve güçlü çalışıyor olacak. Çünkü bolluk ve genişleme gezegeni Jüpiter yılın ilk altı ayı yengeci desteklerken son altı ayı da aslanı destekliyor olacak. Attığınız her adım daha hızlı karşılık bulacak, kapılar daha hızlı açılacak, başarılarsa daha büyük büyük gelecek. Ama ufak bir uyarı yapayım. Yani Jüpiter her şeyi büyütür. İyi kötü ayırt etmez. Sana iyi gelmeyen ortamda kalırsan orayı da büyütür. Seni ısrarla aşağı çeken ilişkilerde kalmaya devam edersen ısrarla orayı da büyütür. Potansiyelini bir türlü görmezsen tıkanıklığı da büyütür. Bu yüzden iki bin yirmi altı yılı hem kova hem yengeç hem aslanlar için resmen kadersel bir yol ayrımı yılı. Peki sen bu iki bin yirmi altı yılında neler yaşayacağını kişisel haritana özel merak ediyorsan bir yıllık öngörü danışmanlığını profilimdeki Shopier linki üzerinden almayı unutma.